Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün karşınızda Piper'dan kaç oynayacağız? O zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar video çekmeye başlarken beni oyundan atıyor. O yüzden şey oluyor arkadaşlar. Şimdi oyuna giriyoruz arkadaşlarımla. Ben yeni çıkmış lan bunlar. Arkadaşlar ya, video trollüne denk geldim. Tamamdır arkadaşlar, şimdi başlayacağız. Herkes geldiğine göre Piper kimde onu ondan haberim yok. Bakalım Piper kimde, ben Charlie aldım. İnşallah biri Piper almıştır. Piper kimde? Piper zemin katta, tamam. Bakalım arkadaşlar bizi bulabilecekler mi? Bulabilecek mi zemin kat? Yani Emre Bey. Yani Emre arkadaşım. Arkadaşımın arkadaşı. Ondan tanıyorum. Şimdi biz çok güç yüklerine bulaşmayalım. Piper alsın. Böyle videoların devamı için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lan. La, lan Enver. Ne yapıyorsun oğlum? Niye ateş ediyorsun lan? Dur bakalım. Bizi bulsun var ya. Oğlum bunlar tezgah yapıyor. Enver ne yapıyorsun ya? Adam tezgah yapıyor. Bir dakika arkadaşlar. Adam tezgah yapıyor. İnşallah ben ölmem. Lütfen arkadaşlar, ben ölmek istemiyorum. Aa. Enver gitti. Bir kişi gitti arkadaşlar. Şu an Pele ile ben kaldım bakalım. Hayır, ben de gideceğim ya. Ben de gideceğim. Ha, arkadaşlar şöyle izleyip şuradan bakalım. Diğeri elenebilecek mi? Birinin sohbeti sessiz sohbeti sessize alı açık olduğu için kulüpten yazıyoruz arkadaşlar. Onu da söylemiş oldum.
Hadi bitir, telefonu alıp içeri gidelim.
Tamam. Tamam.
Hadi.
Bakalım arkadaşlar, bekliyoruz. Meraklı bekleyişteyiz. Adam harbiden iyi oynuyor ama bir türlü ölmedi. Ben bile öldüm ha. Tamam.
Tamam. Tamam arkadaşlar, ben gene Charlie'yim. Enver arkadaşımız Piper'ı alıyor. İnşallah trollenmeyiz. Çünkü troll seven bir arkadaş. Siz de kulübümüze gelip böyle oynayabilirsiniz Piper'dan kaç. Şu an dört kişi olduğumuza bakmayın. Normalde sekiz on kişi oluyor. Hesaplaşmanın şeyi full doluyor yani. Siz de gelirseniz güzel olur. Şimdi arkadaşlar ben Piper ablamızı yükleri bir halledelim.
Ben diyorum neyse sen neyse hala ne diyorsun? Bu kadar aymazlık görmedim ben.
Sen birazcık şey yap, yükleri alıyor. Yardım edelim şöyle bir.
Ben babam bana bir şey söyleyeyim, sen böyle uğraşamam.
Şöyle arkadaşlar. Ay pardon pardon tam pardon. Pardon başkan. Benim başkan benim. Pardon Piper Bey lan. Ne bey oğlum, Piper Bey mi? Haydi bismillah. Abi hile yapıyor ama bunlar ya. Şöyle uçta uçta gidecek ki. Yakından görmesin. Örümceğini çıkartırsan da anlar zaten. Onlar aksesuara hiç basmayacak. Biri troll yapmazsa oynarız arkadaşlar bir süre. Hadi bakalım. İnşallah bana denk getirmez. Bismillah. Herkesin Piper'ında kostüm var, bir bende yok arkadaşlar. Şaka mı? Hep akses hep aksesuar kullanıyor da eski Piper gibi değil şu anda. Eskisi gibi olsa beleş beleşçilik yapardı. Ateş ediyor mu şöyle? Ha, Pele gitti. Uzaktan gideceğim. Ha, beni yükten anlayacak şimdi. Ay ay. Ya ben de gittim. Dur bakalım arkadaşlar. Diğer eleman da gidecek mi? Hem diğer eleman zaten hile yaptı.
Oy oy.
Bir kişi kalınca zaten şey oluyor arkadaşlar.
Yıkandın mı sen?
Diğer eleman.
Oy fındıklar olsun benim.
Vur bakayım.
Oh fındıksım.
Bence eğlenceli arkadaşlar. Sizi de bekleriz. Bakalım.
Oh baba.
Birkaç el daha atacağız. Sonra benim de bırakmam lazım.
Küçüküm.
Onlar artık kendi kafalarını esti gibi oynarlar.
Tutar rahatladı mı oğlum?
Hadi oğlum. Vursana şunu. Heyecanlı bekleyiş. Ne ölmezsenmiş arkadaş.
Tuşun rahatladı mı fındığım?
Tamam. Haydi bakalım.
Hmm. <laughs> Gördün. Ne o? Eşya onlar. Eşya eşya.
Haydi bakalım arkadaşlar. Fight dedim. Belki ben seçerim.
Araba koltuğu, koltuk. Oturmada koltuk var ya.
Gelenin dediğini yap. Lan. Oyundan niye attı? Aa, kulübümüze yeni biri geldi arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hemen bakın şöyle gözünüzün önünde kıdem üyeliğini veriyoruz. Tik alacağız bir dakika. Tik aldık arkadaşlar. Tik şeyi kutuları çabuk kırıyor, bir de canı az diye aldırıyor herhalde arkadaşım. Çünkü öyle. Brock'la oynayacağız. Brock da Piper gibi atabildiği için ondan yani Piper'dan kaç ama arkadaşta Piper yok o yüzden. Bir dakika Enver. Öleceksin oğlum, öleceksin. Ama bir dakika birader. Olmadı. Bir daha arkadaşlar. Enver Bey seçiyor herhalde. Bir kişi daha mı geldi? Yok, bir kişi mi gitti, hiçbir şey olmadı. Ama bir daha bu sefer hile yapmak yok arkadaşlar. Şu YouTube'a çık. Başkan benim arkadaşlar. Kulübü ben kurdum çünkü. Ama başkan yardımcısı olma seçimlerimiz olacak. Mini Game yarışmayı. Yarışmaya kazanan başkan yardımcısı olacak. Pardon. Öyle arkadaşlar. Bakalım kim alacak o yarışmayı da. Alan başkan yardımcısı oluyor. Haydi bismillah. Zemin katında oy sıyırdım. Gene sıyırdım. Arkadaşlar iki kere sıyırdım.
Şu kamera arkası yaparım sonra videom. Dışarı çıkıyordum. Dışarı taşma.
Hadi gel. Tamam bırak. Bırak.
Pele oynamayı bilmiyorlar. Ben bile birkaç kere buldum en azından. Dur bir dakika, bir dakika. Ben de atayım şöyle. Benim canım istedi. Kafasını at. Ya kafasını mı atmış?
Hadi bırak şimdi onu. Niye bunu ağzına sokuyorsun? Kusacaksın sonra.
Tam N R Lazali gitti. Enver gitti. Ben şu an iyi oynuyorum zemin katla ya. Zemin kat zaten puslu. Ben de geleyim. Zemin katla burada hile yapıyorum. Gaz gelene kadar. Oh. Zemin kat kazandı. Zemin kat kazandı.
Gel.
Haydi bakalım.
Elleme, elleme düşmesin. Elleme yapma, mıncıklama ya.
Tamam bağırmasana, videodayım ya.
Sen de rahat dur o zaman.
Haydi bakalım arkadaşlar. Piper'ı bu sefer ben alıyorum arkadaşlar. Sonunda. En sonunda Piper'ı ben alıyorum. Tamamdır, Piper'ı ben aldım. Oh göğüsüm. Gelsene lan şurada. Gülme. Haydi bakalım arkadaşlar. Pele de seçerse oynayacağız. O gidiyor. Tamamdır arkadaşlar. Piper benim. Oğlum hep de baba proluk yapıyorlar ha. Alın bakayım bana yükleri. Abinize alın bakayım yükleri. Tamamdır. Enver Bey bakar mısınız? Birbirinize ateş etmeyin bak. Lan Enver. Dur. Kendi yükümü kendim alacağım. Yoksa ölürüm. Ay bak sıyırdı. Pele niye beş yük almış? Tam tam alalım. Selam aleyküm. Pele. Oğlum geçsene lan. Geç. Oğlum geçsene. Pele hile yapıyor birader. E, lan oğlum ne oluyor? Çok manyakça oynuyoruz şu an. Şu an sadece oynuyoruz. Tamam. Yine ben kazandım.
Ha, ev, zemin kat sıkıldı herhalde, çıkmış. Ya da gelsin mi lan? Ha, zemin kat geldi tamam lan. Gel çıkmış. Nasıl oğlum? Arkadaşlar oyunu baga soktu. Ee, nerede bunlar? Dur ben de ben de emoji atayım. Birader nasıl aynı takımda? Ha, onlar başka takımda, ben de aynı takımda. Onlar da şey yapıyordu bakayım. Takım V S yapacağız bir de. Dur zıplama. Takım V S giren. Lan ananı ya. Ben bir, ben bir çıkayım arkadaşlar takımda, yoksa videoyu sonlandıracağım.
Tut şu saçını kurutacağız tut. Hop. Hop hemen hopun derdi içeri.
İzleyelim bakalım. İşte videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ya bence iyi oldu. Ya pa Nani V S S atıyorlar. <laughs> Nani V S S atıyorlar arkadaşlar. Tam Enver alıyor. Beni de alırlar. Cahiller. bir v bir atıyorlar ama. Ne demiş?
Tamam. V S. Tam V S atacağız. Aha. Tamam arkadaşlar. iki plus iki eight four plus two. Güzel oynadığım biri daha yapmam lazım. Chest'i sadece kasıyorum. Ee, kimi alayım? Kim? Ee, hmm. Ne yapıyor lan bu? Ben de kendi mi alsam? Juju mu alsam? Juju'yu da hiç aldığımdan beri kasmıyorum ben. Aklıma gelmiyor çünkü. Amber'la yapamam. Nani alacağım ben de. Bir dakika. Az önce Nani V S S atıyorlardı ya, ben de Nani alacağım. Ana retro mu var oğlum? Dur, aksesuar geri iadeyi seçeyim. Dur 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 dur. Tamam, güzel. Hadi beyler, giriyoruz. Arkadaşlar bakın size korna çalacağım. Hadi giriyoruz. Korna aldım o. Hadi bakalım. Ha, Mortis diyor. Tamam, mal mıyım değil mi ben? Mortis. Nerede Mortis? Hele hele hele. on dört lan o ne oğlum? Bu ne oğlum? Ay dur, yanlış aksesuar. Mortis'e baba pir. Hadi Enver Bey. Hadi Enver Bey giremedi bir türlü. Oğlum adamlarda ne güzel kostümler var. Bizim takımın haline bak lan. Hayır. Ay. Pele de öldü. Dur bir dakika, biz bot gibi oynuyoruz. Biz bot gibi oynuyoruz. Botuz biz. Ya. Hey. İndir şu zıkkımı. Abi adamlar alıyor. Ben Mortis'le iyi oynayamıyorum ki. Şimdi oradan Baba Pro skill satacaklar. Hayırdır birader.
Tam başka V S atam. Ben Mortis'le değilim. Hangi? Sonra bitireceğiz zaten arkadaşlar. Sıkılalım. Sıkılıyoruz yani. Hangi karakter? İstediğimiz karakter, tamam. Otistik mi alsam? Yoksa tut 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 tut. Stu'nun hiper şarjını kullanacağım. Sonsuz nitro. Açabilirsem tabii, bir de o var. Tamam, güzel. Hadi başlayalım abi. Düt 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 düt. Kornayı çalamıyorum. Kardeşim uyuyacak çünkü. Asar değil mi? Tamam. Kim bilir kimi aldılar oğlum. Bir dakika. Tamam. Hadi Nere Bey.
Ben telefonu alıyorum. Tamam yeter artık. Yeter artık ama.
Tamam. Son maçtayım.
Biraz oldu.
Tamam.
Tamam tamam tamam, bu kadar arsızlık olmaz.
Ya tamam ya.
Hayır yeter.
Arkadaşlar şimdi bu sefer alırım bence.
Yeter artık.
Pele ölecek. Hayır.
Kardeşim uykuya yat. Yeter be.
Hayırdır kardeş size, hayırdır.
Kırk geçiyor. Kırk geçe telefonu getiriyorsun.
Tamam.
Kırk geçe altı dakika var. Yanına bir internet yok.
Arkadaşlar. Tamam. Son maçı atıyoruz, sonra kapatıyoruz. Ben yine Stu'yu alacağım. Hazır verin oğlum. Hadi babam kızacak bak. Hadi Nere Bey. Enver Bey hadi bak, şaklatmayın şimdi şuna bir. Tövbe estağfurullah. Babam telefonu kırsa getir diyordu arkadaşlar. Bir daha video editlemesi de var. Neyse o o sıkıntı değil. Ya Lily almış Enver. O nere lazer ya. Fake atıyorlar. Bana ne birader? Ya bana ne, hile ya. Hile oğlum. Aha ya.
Yeter. Son son maç son maç diyorum. Tam maçın ortasında kırk olursa direkt bırakıp babama götürürüm telefonu. Yoksa sonumuz gelir birader. Kim bilir kaç dakika oldu video. Hadi Lu oynayacağım. Hep canım öyle istedi. Ne yapacağını Allah'ım ya. Bir dakika oğlum, bir dakika. Şimdi sana göstereceğim. Tamam arkadaşlar. İnşallah sesim geliyordur oğlum. Dur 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 dur. Dynamike beta oldu. Beta Mike. Lu'da bayağı iyiyimdir. Ağlamayacaksın. Hadi bakayım, ağlama oyna. Tamam, bu maçı biz alırız bence. <laughs> Ya. Nazar değdi bana. Dakika, nazar nazar.
Sus sus kardeşim sus.
Tamam. Bir dakika, alacağım ben bu maçı.
Üç dakika kaldı.
Tamam.
Üç dakika aldım ben
Ya hayır ya. Ha şey, o Gale aldı değil mi? Oğlum şu aksesuarından nefret ediyorum şu herifin. Pele ölme Pele. Bunlar Baba Piro takımı. Al. Alsana oğlum. Bize de beta vermişler. Ya bilmiyorum. Zemin kat bayağı iyi oynuyor. Zaten kulüpteki en yüksek kupalı şu an zemin kat. Enver de ona benzer işte. Hoppa, ananı yanlış aksesuar. Salak gibi yanlış aksesuar almışım. Tam tam. Maç bitti. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Zaten saat de geliyor oğlum, tamam. Acıdılar lan, hadi biraz. Biraz da acıyalım. Kaç maçtır kaybediyorlar. Bir tane şaplatsınlar bize dediler. Nereye acıdılar oğlum? Gene alırlar ki. Nah acıdılar. Haydır lan, nereye Enver. Alamaz alamaz. Hadi oğlum, hadi oğlum. Yetiştir, yetiştir, yetiştir adamsın. Hadi. Tamam bir dakika, şimdi eşitliği bozma vakti. Gelin bakalım enayiler. Yanıma gelsene hadi. Ağlama oyna. Hadi oğlum, bana ver bana.
Hayır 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 hayır. Ya bir dakika, benim de hiper şarj geliyor. Pele ölme ölme. Pepe ölmüş. Nasıl ya? Şimdi berabere mi bitecek lan maç? Berabere bitecek galiba. Harbi lan berabere bitecek. Bak Spike atamaz atamaz. Hadi şak şak şak. Arkadaşlar galiba süremiz doldu. Üzgünüm. Arkadaşlar üzgünüz. Maçımız bitmiştir. Siz de böyle maçları istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir de kulübümüze gelirsiniz. Hepiniz görüşürüz. Bay bay.